Arkadaşlar bugün hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Bugün bu yeni dünyada çok güzel yerler yaptığımız için buraları güzel güzel göstereceğiz. <laughs> Bakalım nasıl yapmışım. Aslında öncekini de gösterdim ama pek şey değil.
Net.
Yani net değildi. Şimdi bu arada size kıyafetimi göstereceğim. Ay soyunmalıyım, pardon. Video diyoruz. Buradan önden diyoruz.
Bunu yapmıyor. Hadi yapalım. Yaptın mı?
Evet, yaptım. Böyle muhtar olduğum için böyle bir kıyafet giydim aslında.
Çıkılmıyor.
Tamam bekle. Düzelteceğim ben onu.
Mübarek olsun Ramazan.
Birinci şahıs deyip hemen. Şimdi arkadaşlar burada ilk önce böyle bir köprümüz var. İlk geldiğimiz yer şurasıydı. Ta şuradaydı. Ama orada değil artık. Orada değiliz. Şimdi burası böyle. Buradan gelince küçük bir liman var burada. Burayı açıyorsunuz.
Ben de geleyim mi?
Buradan girebiliyorsunuz. Evet gel. Buradan girebiliyorsunuz.
Tam uçağa atlıyorum.
Sonrasında burada küçük ışıklarımız var. Ben yaptım bunu zar zor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Zar zor yaptım bunları da, bayağı zordu. Ondan sonra geliyoruz.
Allah.
İlk yaptığım evi göstereceğim size. Şimdi burada gece lambalarımız var. Köpeklerimiz var. Tabii onlar bazıları Fikriye'nin. Heyzer'in pardon. <laughs> Şimdi <clears throat> buraya çıkıyoruz. <clears throat> Benim burada küçük baby odam var benim. Çok tatlı. Bunu uyandırmadan eğil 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 eğil, uyandırma. Burada küçük bir evimiz var. Sonra geliyoruz. <clears throat> Şuradan yukarıya, Allah belanı. Şuradan yukarı Fikriye çekileceğim nerede? Ay Heyzi.
Benim ismim Fikriye değil, öbür arkadaşının ismi Fikriye. <laughs>
Ay alışmışım, ne yapabilirim? Neyse. Burayı güzel güzel böyle şey yapmıştım. Böyle kırdım. Ondan sonra eğer başkaları <clears throat> buraya çok yakın bir şekilde kaybolduysa burayı bulabilsin diye buraya bir tane şey koydum.
O yemek için değil miydi ya?
Kaybolmamam için, benim kaybolmamam. Bundan sonra başka bir evde yaşayacağım. Buraları misafirleri falan vereceğim. O yüzden baby odam uyusun benim.
Misafirler.
Buraya gelen misafirler yüzünden şey falan var.
Burada arkadaşlar
Ondan sonra geliyoruz. Şu kenarda bir tane kulübe var.
kulübemiz var bizim.
Bu hayvan kulübesi falan. Buradan biz giriyoruz. O tablolu kısımdan da hayvanlarımız giriyor. Benim
Burada boncukla karamel var.
bebişlerim kalksın.
Benim bir yer.
Bekle.
Benim burada şeyler var.
Gel bebişlerim.
Daha bu büyümüş.
<laughs>
Oha oğlum ya.
Seni de kız yapacağım. Adını başka bir şey koyacağım. Patates.
Pati de olabilir.
Pati olabilir bak.
Bakın gördüğünüz gibi oradan çıktı. Şimdi burada bir tane daha ağaç evimiz var. Bu ağaç da ev daha güzel oldu. Ama buranın evini
Ben ağaç evini hiç görmedim bu ağaç evini.
burayı döşemeyeceğim. Buraya gelen döşeyecek arkadaşlar.
Ben yaşamak istiyorum. Aa, kapı nerede?
Kapısı yok.
Ha, burada.
Şimdi sonrasında geliyoruz buradan.
Ben döşemek istiyorum burayı.
Tamam, döşeyebilirsin. Sonra geliyoruz buradan. Buradan buradan koş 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 gidiyoruz.
Ben yukarıya çıkılıyor mu? Çıkılıyor.
Buradan koş koş gidiyoruz. Ondan sonra burada benim kuyruk adında bir tane şeyim vardı. Neydi adı? Tilkim vardı ama köpekler tarafından öldürüldü ya da kaçtı, hiç bilmiyorum.
Köpek öldürüyordu onu.
Burada da şey var, balıkçı yeri var.
Benim köpeklerim nerede?
Eğer balıkçı olmak Ay, köpeklerim durun, dur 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 tatlışlarım, bekle bekle. Heh, gelin buraya. Eğer burada balıkçı olmak isteyen olursa şu ortaya böyle balıkçı bir ev yapacağım. Neyse, burası da bu kadar. Hatta burada morina, somon ve tropikal balıklarımız var.
Pardon.
Buraya böyle koydum hepsini. Tek tek uğraşmadım. Burada da gereksiz eşyalarımız var. Mesela şunlar gibi. Burada da bizim oltalarımız var. Aynı zamanda şurada da körüklerimiz var arkadaşlar. Eğer birisi gelip buradan pişmiş balık almak istiyorsa. Bu arada para birimimiz demir külçesi değil.
Altın külçesi.
Hayır. Demir parçası olacak. Çünkü en ideali o. Sonra buradan geliyoruz. Burayı takip ediyoruz arkadaşlar. Bu değişik yolları takip ediyoruz. Hemen şöyle takip edelim. Tabii yolu kaybetmezsem. Sonra şurada bir yer olması gerekiyordu. Dur dur dur. Geçtim mi hiç bilmiyorum buraları. Köyün arkasına geliyoruz. Unuttum ben yolu lan. Neyse, şuradan böyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Burada bir yer var. Burada bizim kamp alanımız. Ha, buradan gelecektik de unuttum. Burası bizim kamp alanımız. Burada işte yemeklerimiz falan var. Şurada domuz etleri, sonra tavuk etleri, ondan sonra sığır etleri, koyun etleri ve tavşan etlerimiz var. Burada tilkilerimi ve köpeklerimi besliyorum. Ya da kendim burada arkadaşlarım beraber oturup yemek yiyoruz. Ondan sonra buradan geliyoruz tabii, burası gidiş yolumuz. Ağaçların arasından geçiyoruz. İnşallah buradır. Bura mı? Hayır değil. Bir dakika uçalım bir. Çünkü bulamadım yolu. O yüzden.
Köpeklerim. Arkadaşlar yanlış yere gittim. Köpeklerim nerede? Gel. Sonrasında şöyle.
Canlarım hoş geldiniz.
Yani köyün o arkasındaymışız. Niye köyün arkasına geçtim ve hiçbir fikrim yok. Burada bir tane daha mı köy varmış? Yok, karşı köymüş. Ha. Ondan sonra bu <laughs> köy buraya geldik ama orayı kaybettim o yüzden. Oldu, orayı gösterdim. Sonrasında muhtar binasının yeri var. Şuradan gidiyoruz onadan. Buradan bir geçelim buralardan falan. Evet. Muhtar binasının yolu da burada arkadaşlar. Şöyle geçelim buradan. Muhtar binası daha yapım aşamasında. Hatta şuraları falan kapatacağız. Çünkü çok çirkin gözüküyor. Şimdi eğer biz burada kapalıysa ya da açıksa, eğer kapalıysa bunu bir kere döndürüyoruz. Eğer açıksa bunu bir kere döndürüyoruz. Şu anda kapalı muhtar evimiz. Mesela buraya gelip buradan herkesi yanıma ışınlayabiliyorum.
Ya
Burada özel bir konu olduğunda.
öf ya.
Ay tamam git.
Sen git.
Burada Memati'miz var. Memati buraya koruyor. Canım Memati.
Memati benim. Mal.
Tamam, Memati burayı korusun. Burada görüşme alanımız var.
Hayır koruyamaz çünkü beni takip ediyor.
Neyse artık.
Ya!
Ben basmadım, sen basmışsın.
Basmadım ya. Üf, yalancı.
Köpeklerim basmıştı. Neyse. Ondan sonra burada böyle bir tane dönemeçli <clears throat> şeyim var.
Kapat onu.
Kapatamam. Sonra burada böyle bir tane dönemeçli yerimiz var. Burayı üst kat olarak kural odası ve görüşme odası, yani muhtarla görüşme. Burada asistanla görüşme olacak. Asistanı seçeceğiz yakında. Neyse. Daha şuraları falan yollar falan çekilecek arkadaşlar. Çünkü orada benim kuzenimin yeri var.
Memati. Evet. Pilav nerede?
Evi var. Şimdi şuradan yüzerek gidelim.
Pilav. Aşkım burada mısın? Tamam. Ya siz burada oturun bak.
Evet, şuradan.
Yoksa ben ölürüm ha bak. Niye biliyor musunuz? Ben çok seviyorum sizi.
Şimdi böyle bir ev yapmış kendine. Güzel bir ev yapmış.
Siz ölerseniz ben de ölerim bak ölerim.
Burası biraz aydınlıksız. Tamam sus, anladık. Ondan sonra şuraya geliyoruz. Burada güzel bir oda falan var. Burada balkonumuz var. Güzel yapmış evini. Modern tasarımda iyi.
Siz burada bekleyin ben.
Ben evime bunu yaptıracağım o yüzden. <laughs> Burada da odalar falan var.
Kime?
Yapmamış. Ondan sonra şuraya gidelim. Buradan falan yol çekeceğiz daha. Marketlerimiz falan olacak arkadaşlar. Sonrasında şöyle gelelim. Kardeşimin evinin olduğu yere gidiyoruz.
Gidelim bakalım. Mesela kardeşimin evi burada. Buraya yol çekmemize gerek yok. Çünkü benim ağaç evimin yakınlarında. Mesela şuraya dokunduğum an o üste gidiyor. Diyeceğim de gitmiyor. Nasıl?
Bozulmuş yani. Çalışmıyor pardon.
Çalışmıyor. Anladım. Hazy Animal isminin yanındaki sayıları söyler misin? 91
Bakmam lazım. 91 87 9.
87 9. Mesela bunu ileri diyoruz.
Sadece ben çıkabileceğim değil mi?
Aynen, sen çıkabiliyorsun sadece.
Öbürleri artık
Çıkabiliyor musun peki?
benim denemem lazım.
Hı, çıkamıyorsun, bastım. Çıkamıyor.
Çekil. Niye çıkamıyor?
Bir dakika. Bunun çek.
Oh. Oh.
Şimdi.
Oh. Oh. Oh.
Bunun üstüne bir tane şalter koyalım. Belki şeyden çalışmıyordur.
Şalterle mi yapacağım?
Aynen, şalter yapacağım. Üstüne de yanında ya da şuraya şalter koyalım.
Bekle, reklamdayım.
Girer misin? Mesela TP diyoruz buraya. Ama aslında kendisi yazması lazım. Ah. Aa, niye oynattı beni?
Niye attı oyun?
Hiç anlamadım şu an. Neyse arkadaşlar. Orayı da yaptıktan sonra gösteririm size. Veri analizi dolmak üzereymiş.
Ne arası?
Veri analizi.
O ne?
Oyun giremiyoruz çünkü veri analizi dolu.
Ne?
O zaman ben bir veri analizlerimi temizleyip geliyorum. Zaten videomuz da bitti.
Wiki waka wiki waka.
Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.
Vey.
Ve kanalıma abone olup yani videomu izlememişsinizdir de. Neyse. Yani kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.